Kakaolu, cevizli ve fındıklı kek yapıyoruz. üç yumurtayı karıştırma kabına kırıp üzerine bir su bardağı şeker ilave ediyoruz. Ben şekeri iki yarım bardak şeklinde ekledim. Daha sonra üzerine bir su bardağı oda sıcaklığında süt, bir çay bardağı sıvı yağ. Ben genelde çiçek yağı kullanıyorum ağır olmaması için ve tüm malzemeleri blender yardımıyla karıştırıyoruz. Yaklaşık bir dakika kadar karıştırmamız yeterli olacaktır. Daha sonra içerisine iki buçuk su bardağı unu eliyoruz ve iki paket hamur kabartma tozu, bir paket şekerli vanilin ve bir yemek kaşığı kakaoyu eklemeyi unutmuyoruz. Yaklaşık bir küçük kap kadar fındığı içerisine ekledikten sonra bir karıştırma kaşığı, yani tahta kaşık ile karışımı güzelce karıştırıyoruz. Daha sonra önceden yağlanmış fırın kabımıza bu karışımı ilave ediyoruz. Üzerine de bir miktar ceviz ile süslüyoruz. Fırınımızı bu aşamada yüz seksen derecede ısıtmaya başlayabiliriz. Üzerini süslerken. Kekin kabarması için püf noktalardan bahsedecek olursak, fırının önceden ısıtılmış olması, iki paket hamur kabartma tozu kullanma ve mutlaka blender ile karışımı güzelce karıştırma. Bunların hepsini yaparsanız kekiniz çok güzel bir şekilde kabaracaktır. Önceden ısıttığımız fırına karışımımızı gönderdik kek kalıbına boşalttıktan sonra ve gördüğünüz gibi kekimiz pişti ve inanılmaz bir şekilde kabardı. Şimdi kaptan çıkartalım ve kıvamına bir bakalım. Kek kalıbını yağlamak için fıs yağı kullandığımdan dolayı kek kalıbıma karışımım yapışmadan güzelce bir şekilde kekim çıktı gördüğünüz gibi. Şöyle yumuşaklığını da görebilirsiniz. Şimdi dilimleyip içinin dokusuna bir göz atalım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz kanalıma abone olup zilden bildirimleri açmayı unutmayın. Daha fazla video için yorumlarınızı da bekliyorum. Yorumları mutlaka beğendiğinizi belirtirseniz sevinirim. İç dokusu da kekimin bu şekilde. Yapanlara şimdiden afiyet olsun.